Kamu çalışanları, basınımızın güzide temsilcileri. Bugün Türkiye genelinde grevdeyiz. Kamu çalışanlarının acil çözülmesi gereken sorunlarından olan yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması ve bu kadroda görev yapan kamu çalışanlarının eğitim durumlarına uygun kadrolara atanması için bir günlük iş bırakma ve kitlesel basın açıklaması yapıyoruz. Öncelikle bin dokuz yüz altmış beş yılında yapılan bir yasa ile devlet memurluğu kapsamından alınan yardımcı hizmetler sınıfı aradan geçen elli sekiz yıl boyunca kendisine ihtiyaç duyulan her alanda, depremde, salgında, yangında, selde ve her türlü doğal afetlerde görevini layıkıyla yerine getirmiştir. Verilen her görevi personel eksikliğine rağmen, görev tanımı olmamasına rağmen, her türlü zorbalığa ve mobbinge maruz kalmasına rağmen yapmıştır. bin dokuz yüz altmış beş yılında hastaneler, okullar, kamu kurum ve kuruluşları sobalı iken ihtiyaç duyulan yardımcı hizmetler sınıfının sorunları elli sekiz yıldır hiçbir sosyal özlük ve mali iyileştirme yapılmadığı için dağ gibi büyümüştür. Çözümsüz bırakılmıştır. Ayrıca kurumların yardımcı hizmetler sınıfı personel ihtiyaçları da göz ardı edilerek yeterli istihdam sağlanamamıştır. Engelli bireylerin yardımcı hizmetler sınıfında çalıştırılması ile de işler iyice Arap saçına dönmüştür. Çözüm için üretilen tüm talepler göz ardı edilmiştir. bin dokuz yüz altmış beş yılında yapılan yasa ile devlet memurluğu kapsamına alınan yardımcı hizmetler sınıfı maalesef Türkiye'nin ikinci yüzyılına ve ihtiyaçlarına cevap verememektedir. Kamuda görev yapan yüz kırk bin yardımcı hizmetler sınıfının acısı, feryadı, istek ve talepleri uzun zamandır siyasetin de gündemindedir. Siyasi partilerin vaatleri ve sözleri kamuoyunun bilgisindedir. Ancak hala yardımcı hizmetler sınıfı sorununu ötelemek, ötelenmekte, çözüm için umut bağlanan siyasi partiler sözlerini tutmakta gecikmektedir. Seçim öncesi verilen sözlerin tutulması siyaset kurumuna olan güveni artıracağı gibi tersi bir durum ise güven kaybına neden olacağı açıktır.
on dört Mayıs iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinden önce yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması ve eğitim durumlarına uygun kadrolara atanması ile ilgili söz veren Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Yeniden Refah Partisi, İyi Parti, Gelecek Parti, Deva Partisi, Demokrat Parti başta olmak üzere mecliste bulunan tüm siyasi parti genel başkanlarına ve milletvekillerine sesleniyoruz. İşte meclis, işte kürsü. Davul sizde, tokmak sizde. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması ile ilgili kanun teklifini getirin ve yüz kırk bin yardımcı hizmetler sınıfına verdiğiniz sözü tutun. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.